Beynin vasıfları insan beyninin fiziki yapısının ve hormonal yapısını bilimsel olarak açıklayarak çalışma şekillerini, bölgelerini ve beynin boyutlarını tarif ederek insandaki yönetimini anlattı. Akılın yalan söyleyemeyeceğini, korteksin ise hata yapabilir olduğunu ilave etti. Din ve bilim ilişkisi için de anlattı bunu. Değişik ayetlerde peygamber veya nebi gönderilmemiş olan kavimlerin azaba hesaba çekilmeyeceğinin söylendiğini, buralarda da ümmet değil milliyet, kavimlerin nitelendiğini söyledi. Ve Graham Fuller'in Haçlılar ile Müslümanlık adına benzerliklerini vurguladığı İslamsız Dünya adlı kitabını örnek